Tam on beş yıl önce Türk siyasi tarihi yeniden yazılmaya başlandı. Kara bulutların bir kabus gibi üzerimize çöktüğü o günlerde milletin geleceğini aydınlatan bir ışık doğdu. Erdemliler Hareketi olarak ortaya çıkan bu yeni oluşum, milletin bahtı ak olsun diye edilen bir yemindi. on dört Ağustos iki bin birde AK Parti, Türk ve dünya siyaset sahnesinde yerini aldı. Kurucu Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın on dört Ağustos iki bin birde ifade ettiği gibi,
Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
AK Parti girdiği ilk seçimde tek başına iktidar oldu. Muhtar bile olmaz dedikleri Recep Tayyip Erdoğan'sa okuduğu şiir bahane edilerek milletinden ayrı düşmüştü. Bu yasak meclisin ortak iradesiyle kaldırıldı. Böylece millet beklediği başbakana kavuşmuş oldu. iki bin iki genel seçimleriyle başlayan AK Parti iktidarıyla eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, her eve giren, her vatandaşımıza dokunan sosyal devlet uygulamalarına kadar pek çok alanda büyük adımlar atıldı. Kısa sürede kat edilen mesafeyle milletimizin gelecek umudu güçlendi. iki bin dört yerel seçim sonuçlarıyla hizmetler illere, ilçelere, beldelere ve köylere ulaştı.
AK Parti'nin şiarı samimiyet. AK Parti'nin farkı gönül diliyle konuşmak. AK Parti'nin ayırt edici özelliği olduğu gibi görünmek.
iki bin yedide Cumhuriyet mitingleri ve üç yüz altmış yedi dayatmasıyla Cumhurbaşkanlığı seçimini krize dönüştürmek isteyen, e-muhtırayla milletin önünü kesmeye çalışan, kapatma davasıyla AK Parti'yi durdurmak, dört yüz on bir el kaosa kalktı manşetleriyle özgürlüklerin önünü kapatmak isteyenler yine milletimizin inancı ve kararlılığı karşısında geri adım atmak zorunda kaldı.
Tüm bu araştırmalar neticesinde bir ismi ortaya çıkardık. O da değerli, bugüne kadar beraber bu yolda olduğumuz, bu hareketi beraber kurduğumuz Abdullah Gül kardeşim.
AK Parti, kuruluşundan bugüne demokrasiyi ve hukuku güçlendirerek birliğimizi de güçlendirdi. Her zaman tek millet, tek devlet, tek vatan, tek bayrak dedi. Büyük demokratik reformlar gerçekleştirdi. Etnik ve mezhep temelli her türlü ayrımcılıkla mücadele etti. Temel hak ve hürriyetleri genişletti. Din ve vicdan, düşünce ve ifade özgürlüklerinin önü açıldı. Sivil siyasetin alanı genişledi. Başörtü yasağı kalktı. Ana dille konuşma hasreti son buldu. Kurulduğu günden beri milletimizin aklından ve vicdanından ayrı düşmeyen ak kadrolar, iki bin dokuz ve iki bin on bir seçimlerinden de alnının akıyla çıktı. Milletimizin tutuşturduğu adalet ve kalkınma meşalesi, her alanda alnımızı ak, başımızı dik tuttu. Türkiye, mazlum ve mağdur bir coğrafyanın tek umudu oldu.
AK Parti iktidarı milletin demokratik yollarla yönetime el koymasıdır. Milletin demokrasi yönünde ortaya koyduğu güçlü bir haykırıştır.
Üçüncü Havalimanı, üçüncü köprü, nükleer santraller, yirmi üç nokta beş milyar dolardan sıfırlanan I M F borcu, düşük enflasyon, artan ihracat ve dosta güven, düşmana korku salan yerli savunma sanayi hamleleriyle Türkiye sürekli büyüyen bir yapıya kavuştu. Uluslararası arenada yürüttüğü diplomatik faaliyetlerle milletinin teveccühünü kazanan AK Parti, Avrupa Birliği entegrasyon süreçlerine hız vererek sadece ekonomik reformlar değil, demokrasi ve insan hakları alanında da gerçekleştirdiği devrimle yıllarca sürmesi beklenen fasılları kısa sürede hayata geçirdi.
AK Parti sadece batının ya da doğunun değil, sadece güneyin ya da kuzeyin değil, sadece kıyının, kumsalın, köşenin değil, yedi yüz seksen bin kilometre karelik bu büyük vatanın her bir karışının partisi.
iki bin on üç yılında önce Gezi olayları, ardından on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimiyle yeni bir senaryo sahneye sürüldü. Ancak milli irade yine teslim olmadı. iki bin on dört yerel seçimleri karanlık senaryoları akamete uğrattı.
Yerel seçimlerin ardından mazlumların umudu, mağdurların gür sesi, kurucu Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan, milletimiz tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanı oldu. Kurucu lideri Cumhurbaşkanı olduktan sonra yirmi yedi Ağustos iki bin on dört tarihinde gerçekleşen birinci Olağanüstü Büyük Kongre'de AK Parti'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu oldu. AK Parti, girdiği iki genel seçimden de alnının akıyla çıktı. Ve bir Kasım iki bin on beş genel seçimlerinde kazandığı zaferle dördüncü kez tek başına iktidar oldu. Koltuğa değil, millete sevdalı olan AK Parti kadroları, ikinci olağanüstü kongrede tam mutabakat içerisinde yeni genel başkanını seçti. Yeni Türkiye'nin baş mimarlarından kalkınma ve icraat sembolü haline gelmiş, vizyonu ve hizmetleriyle milletin gönlünde yer eden Binali Yıldırım, AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan olarak altmış beşinci hükümeti kurdu, kutlu yürüyüşe devam dedi.
Yolları böldük, milleti birleştirdik. Yolları böldük, hayatları birleştirdik, gönülleri birleştirdik. Yolları böleriz ama ülkeyi böldürtmeyiz.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecek.
Türkiye'nin büyümesinden ve güçlenmesinden rahatsız olan karanlık odaklar, Fethullahçı terör örgütüyle son kozlarını oynamak için harekete geçti. Devletin içine yuvalanan bu çete, on beş Temmuz iki bin on altı günü milletin meclisine bomba yağdırdı.
Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum, havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine sokaklara çıkan millet evlatlarını acımasızca katletti.
Tankları sivil, silahsız vatandaşlarımızın üzerine sürdü. Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlemeye teşebbüs etti. Sokakları doldurarak darbecilere geçit vermeyen, meydanları hainlere terk etmeyen, uçaklardan ve tanklardan atılan bombaların, ağır silahlardan çıkan kurşunların önüne gövdesini koyan milletimiz ve demokrasiden yana ilk defa ortak tavır alan siyasi partiler alçak darbe girişimini püskürttü.
Şu anda burada gruplardan, parti gruplarımızdan Adalet ve Kalkınma Partisi grubu ve Cumhuriyet Halk Partisi grubunun değerli üyeleri varlar. Sayın Devlet Bahçeli Bey Milliyetçi Hareket Partisi olarak açıklama yaptılar. Onlardan da gelecekler.
Milletimiz ikinci kurtuluş mücadelesinde demokrasi nöbetleriyle muhteşem bir zafer kazandı. Dünyaya demokrasi dersi verdi. Vatan sevgisinin ne olduğunu herkese gösterdi. Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine giden yolda emin adımlarla ilerlemesinin önünü açtı. Milletimizin yazdığı destan asla unutulmayacak. O karanlık gecede iki yüz kırk şehit verdik. O şehitler arasında dava ve yol arkadaşımız AK Parti seçim kampanyalarının mimarı Erol Olçok ve oğlu Abdullah Tayyip Olçok da vardı. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun.
Bir olursak ulaşamayacağımız, yapamayacağımız hiçbir iş yok. Beraber olursak aşamayacağımız hiçbir engel yok. Birlikte olursak, birlikte Türkiye olursak çözemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz yok. İşte bugün buradaki tarihi birlikteliği gözümüz gibi koruyacağız.
on dört yıldır her türlü darbeye ve fitneye milletin desteğiyle dur diyen, halka hizmeti hakka hizmet bilen, millet için gece gündüz demeden Türkiye'nin dört bir yanında çalışan AK Parti, şimdi on beşinci yaşında ve ilk günkü heyecanıyla yoluna devam ediyor.
Çünkü biz hamurunu milletin yoğurduğu, kumaşını milletin dokuduğu, rotasını milletin çizdiği AK Parti'yiz.
Şunu herkes bilmelidir ki FETÖ Türkiye'ye gelecek, hesabını verecektir.
Hep birlikte nice ak yıllara.